Herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlarımızla pikniğe geldik. Ay gözüme de ışık geliyor. Ee, neyse şu an böyle bir piknik yerindeyiz Amerika'da. New Jersey'deyim ben şu an. Neden maske takmıyorsun diye sormayın. Çünkü çok böyle insanlarla bitişik değiliz. Kocaman büyük bir park burası. Mangalımızı yaktık, yemeğimizi yedik. Şimdi başlattım bu vlogu. Aslında belki önceden başlatabilirdim ama böyle birkaç sorun oldu. Çayı unuttuk. Semaver getirdik ama çay yok. Semaver getirdik ama çay yok. Bunu da söyledim. Bunu etiketleyeceğim. Merve'yi etiketleyeceğim. Bu da Hilal arkadaşımız. Bir videomda görmüştünüz sanırım. Ne, hangi videoydu? Amerika'ya geldim videosunda.
Geldim.
Aynen.
Zaman.
Şimdi ben sizi çok önemli gizli bir yere getirdim. Kamerayı döndüreyim. Bakın. O kadar güzel ki. Şuradan gitsem düşer mi? Her an düşebilirim. Ya çok güzel. Yakalandık. Gizli yerime geldiler.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Ben de Hilal.
Umarım bu sesleri duyabiliyorsunuzdur.
Merhabalar, ben Merve.
Video çekiyorlar.
Kanalıma hoş geldiniz. Ben de Hilal. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Ben de Hilal.
Şimdi benim gizli bölgeme geldik. Ve bunlar da buldular benim gizli bölgemi. Şimdi fotoğraf çekiyorlar.
Benim gizli bölgem bu. Ben bu ben bir ses duydum.
Ee, öyle tanıttım.
Kurbağadır kanki. Acaba
Burayı ben küfür. <laughs> Burayı dağıtlarım.
burada ben bir ses duydum kanki diye. Ne?
Aa, çok güzel çıkmış. Bakın. Hop. Okey, şimdi biz nereye gidiyoruz?
Arkadaşımız de.
Ee, bir arkadaşımız burada kafe açıyor. Amerika. Yani oraya gidiyoruz. Merve arkadaşımız modellik yapacak. Hı. Şimdi geldik arkadaşlar. Kafeyi de göstereyim size. Çantamı da almalıyım galiba. Şimdi geldik kafeye. Şöyle göstereyim. Şimdi çekimimizi yaptık. Bir sahil kenarı. Sahil kenarı denir herhalde. Öyle oraya geldik. Şuradalar. Neredeler? Şuradalar. Hmm. Şimdi bir şeyler falan yiyeceğiz. Sonra kahve içmeye falan gideriz herhalde. Bilmiyorum ne yapacağımızı. Şöyle ben döneyim. Hatta size de etrafı göstereyim. Eşarpım bir garip. Niye eşarpım böyle? Böyle şurada da kazlar var. Oraya da götüreceğim ben sizi aslında.
Böyle bir yer çok güzel. Şu karşı taraf, şu gördüğünüz taraf Manhattan, yani New York. Burası New Jersey. Başka bir eyalet. Böyle çok güzel bir yer. Burada neler varmış?
Yerlere doğru. Gel. Sazlar daha güzel.
Gördün mü? Oralar daha mı güzel? Aa.
Videomda.
Efendim?
Hadi bir arkadan çek. Evet.
Beni böyle bir çeken yok işte.
Orası çok güzel.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Ay burası çok güzel.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Benim seni çekmem lazım normalde. Burası senin vlogun.
Evet ama olsun.
Gel durduralım. Ama çantam çıktı. Ya zaten şöyle yürü bir. Ben de öyle yine çekeyim.
Çantam aldım. Bitti.
<laughs>
Yani
Kimsenin olmadığı mı derler? Çok sakin bir bölgedeyiz. New York'ta değil. New York'ta olsa
New York'ta maske sokağa çıkmayız zaten. Hatta New York'ta sokağa çıkmayız.
yani yani aynen.
Önemli bir işimiz yoksa.
Bazen daralıyorum, evin kenarına ben çıkıyorum ama sokaklar boş oluyor.
Ya biz açıkçası ya dün bugüne kadar Merve ile neredeyse evden hiç çıkmıyorduk.
Hmm.
Hem hava ısındı hem de bayram derken çıktık ya.
Aynen. Bu, bir de New Jersey çok sakin gerçekten. Bir de insanlar birbirinden uzak duruyor.
Evet.
Türkiye'deki gibi böyle dip dibe girmiyorlar. Türkiye'de çok böyle hiç umurlarında değil herhalde.
Burada zaten
Evet.
burada zaten virüsten önce de vardı bir sosyal mesafe olayı.
Aynen, hep var. Bu videonun üçüncü gününe hoş geldiniz. Merve'nin Merve'nin yüzünü göstermiyorum. Korkma Merve.
Korkmam ben zaten.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şimdi ee, ne gelmiş?
Şimdi bu eğer böyle kumral saçlarınız varsa hafif ombreye dönük böyle aşağıları ombre gibi. Benim saçlarımın uçlarını gösterebilirsin.
Bunun yüzünü.
Neyse, eğer bu şampuan mor şampuan diye anılıyor. Eğer bunu kullanırsanız saçlarınızın sarılığını koruyor. Bu dehşet güzel bir şampuan.
Hmm, şöyle bakın arkadaşlar.
Bildiğiniz içinde mor şampuan var. Size öneriyorum.
Tamam. Hazır mıyız?
Ürün öneriyorum.
Nerede benim minnak ayakkabılarım?
Thank you. Şimdi evin bahçesindeyiz böyle. Gördüğünüz gibi çok güzel bir bahçeleri var. Hilal ile Merve'nin. Maskemi takacağım. Şimdi markete gidiyoruz. Ne alacağız marketten?
Dondurma.
Ve instant coffee varsa. Ve süt. Aa, süt de yok. Çünkü dalgona mıdır nedir ondan yapacağım kızlara. İnşallah. Bilmiyorum. Yapabilirsem.
Ama nerede?
Şöyle elimi koydum. Şimdi geldik. Tabii yine maskem büyük. Yine büyük. Türk marketine geldik. Şimdi geldik. Türk marketindeyiz. Her şey var. Etrafı göstereyim mi size?
Ha, tamam, benim istediğim dondurmaya benzerden var. Ya ben normalde kornet istiyorum ama yok.
Ben dondurma istemiyorum. Yok, kornet yok.
Sen ne istiyordun? Kahve mi?
Evet, instant coffee.
Onlar nerede biliyor musun? Gel, burada değil. Gel.
Hı hı. Nerede?
Başka bir isteğiniz var mı?
Süt de var.
Ha yazdım.
Ha tamam.
Tamam.
Sizin YouTube kanalınız var mı?
Okay. Yeah. Hı hı.
Ben takip ediyorum da.
Aa, teşekkürler.
İyi akşamlar, görüşmek üzere.
Sağ olun. Sağ olun. I'm like, oh gosh, okay. I'm like. Şimdi marketten eve geri geldik. Şimdi Merve sütleri dolaba bırakacak. Sonra beraber biraz yürüyüş yapıp eve geri döneceğiz. Hadi görüşürüz. Elveda. Bye bye. Bye bye. Geç kalma. Love you. Şimdi tabii saatler geçti. Tekrar kamerayı açtım. Dedi ki Merve, aç Nur ve kahve yaptığımızı insanlara göster. Bu vlogun kaçıncı günü?
Ama seninki olabilir biliyor musun?
Gidiyordur, gidiyordur. I hope. Bu vlogun üçüncü günündeyim. Aa, bu şekilde galiba çok oldu. Dur dur.
Aa, güzel oldu.
Böyle şu makinede kahve yapıyoruz.
Evet, bu yaptığımız kahve Dalgano.
Bak yüzümü hala
Yep. Güzel oluyor bence. Şimdi oldu sanırım.
Hı, tadı çok güzel. Bence birazcık daha olsun biliyor musun?
Tamam.
Çünkü böyle düşmeyecek kadar olması lazım.
Kıvamı böyle. Ay güzel oldu kıvamı, biliyor musun?
Evet, güzel oldu.
Şimdi ice'ı koyalım. Sonra sütümüzü ekleyelim. Sonra bunu koyalım. Bunu nasıl çıkartıyoruz? Çıkartamıyor muyuz bunu?
Onu döndürüyorsun sola doğru.
Sol. Sol mu sağ mı?
Yani yani makineyi öyle, ha, aynen.
Sağa doğru. Come on.
Tam sağ.
Bir şey diyeceğim. Sütünüz, şu süt var mı? Bu
Önce ondan koy, sonra diğerine geç. Ya ne kadar tutumlu bir insanım ya.
ne kadar, evet ben olsam diğerini açmıştım. Bu sana koyayım.
Şimdi bunu kim içecek peki sen diğerini yenisini açarsan?
Sen. Ya da şimdi çok olmasın. Şey, buzlar nasıl çatlıyor. Ay ne kadar güzel. Görüyor musun? Kötü kötü.
Evet.
Ama dibinde kalmış ama dibini gördün mü?
Hı hı.
O makineden ötürü.
Evet, makinenin dibi biraz böyle çukurlu gibi bir şey.
Blender yok. Hmm. Ha. Kendime çok koyuyor gibiyim ama kendime çok koymuyorum bak. Ona göre.
Koyabilirsin kendine çok çok.
Olsun.
Hayır, sırf bu Starbucks bardağını sırf bu dalgona için sakladı.
Evet.
Yani size gerçekten bunu itiraf ediyor.
Aynen. Aynen ediyorum vallahi. Çünkü şey kahveyi böyle özellikle ice coffee'yi işte ice hmm, latte, sonra böyle çay latte falan böyle şey Starbucks bardağında ya da plastik bardakta içmeyi falan çok seviyorum. Şurayı da alamadım. Bak dibinde hep kalmış, o yüzden çok e, şey yapmak istemiyorum. Bitti herhalde artık, yeter.
Bence de yeter.
Değil mi? Şurayı da alayım.
Evet. Çok güzel oldu.
Hı.
Evet, kahvelerin son durumunu gösteriyorum. Kahveler böyle. Çok güzel. Mükemmel. Olay. Nurumuz döktürüyor. Nur döktürüyor.
Thank you so much. Şimdi bunu içelim.